Başbakan Erdoğan'ın son günlerde Irak konusunda yaptığı açıklamalar, çifte seçim sürecine giren Türkiye'nin siyasi gündemini yönlendirmeyi amaçlayan samimiyetten ve ciddiyetten uzak beyanlardır. Kuzey Irak'ta yuvalanan P K K terörüne karşı etkin tedbirler alınmaması ve Kerkük'te oldu bitti yaratılması karşısında Türkiye'nin sessiz ve hareketsiz kalamayacağını söyleyen Başbakan, son iki yıldır alışkanlık haline getirdiği içi boş bir kararlılık göstergesi senaryosuyla yeniden sahneye çıkmıştır. Kürt gruplarının tarihi Türkmen şehri olan Kerkük'ü zorla ele geçirme stratejisinde sona gelinmiştir. Dışarıdan getirilen Kürtler ve Türkmenlere uygulanan göçe zorlama ve imha uygulamaları sonucu Kerkük'ün nüfus yapısı tamamen değiştirilmiştir. Aralık iki bin yediye kadar yapılması öngörülen referandumun sonucu bugünden bellidir. Kuzey Irak, P K K teröristlerinin eğitim ve lojistik merkezi ve Türkiye'ye karşı saldırı üssü haline gelmiştir. Bugün Türkiye'nin karşısına sınır bölgemizde Türkiye'ye muhasım bağımsız bir etnik devlet yapılanmasının son aşamaya geldiği, bu bölgede yuvalanan P K K varlığından kaynaklanan güvenlik tehdidinin had safhaya ulaştığı ve Türkmen kardeşlerimizin varlığına kastetmeyi ve Kerkük'e zorla el koymayı amaçlayan bir stratejinin adım adım ilerletildiği vahim bir Irak denklemi çıkmıştır. Bütün bu gelişmeler cereyan ederken ezik ve teslimiyetçi bir dış politika anlayışıyla sessiz ve tepkisiz kalan Başbakan Erdoğan hükümeti altından kalkamayacağı ve hesabını veremeyeceği çok ağır bir siyasi ve tarihi vebal altına girmiştir. MİT Müsteşarının son beyanları da bu acı gerçeği teyit etmiştir. A K P hükümeti Irak'ta teslim olmuştur. Türkiye bugün gelişmeleri uzaktan izlemekte bile zorlanan marjinal bir seyirci durumundadır. Türkiye'nin Irak üzerindeki siyasi etkisi ve caydırıcılığı sıfırlanmıştır. Türkiye'nin kırmızı çizgileri alenen çiğnenmiş ve silinmiş, Türkiye'ye karşı kırmızı çizgiler oluşmasına seyirci kalınmıştır. P K K ile mücadele Peşmerge gruplarının ve Amerika Birleşik Devletleri'nin iradesine ve iznine tabi kılınmıştır.
Bu noktaya gelinmesinin siyasi sorumlusu olan A K P hükümeti dört yıl boyunca bu gelişmeler karşısında sessiz kalmış ve zaman zaman P K K terörü ve Kerkük konusunda göstermelik çıkışlar yaparak sahte gövde gösterileriyle göz boyamaya çalışmıştır. Türkiye, Kuzey Irak'a sınır ötesi askeri hareket dahil gereken tüm tedbirleri almak durumundadır. Amerika Birleşik Devletleri'nin bu konuda ciddi bir adım atmakta isteksiz olması karşısında Türkiye P K K terörünü kendi imkanlarıyla bitirmek zorundadır. Nihayet Türkiye'ye, Türkiye kara unsurlarının da katılacağı sınır ötesi askeri harekatı ciddi bir opsiyon olarak elde tutmalı ve bu yönde hazırlık yapmalıdır. Bizim Türkiye'nin sorunları hakkındaki düşüncelerimizi ortaya koymak için ne sizin ne de herhangi bir makamın iznine ve icazetine ihtiyacımız vardır. Haline bakmadan diktatörlüğe heveslenmek Türk siyasi tarihinde kimseye hayır getirmemiştir.